Diyarbakır, Batman, Şırnak, Mardin ve Şanlıurfa illerinde çiftçiler tarımsal üretim için enerjiye muhtaçlar. Zira yeraltı sularını enerjiye çıkarmak zorundalar. Enerjinin de bir maliyeti var. dedaş 2014 yılında özelleştirildi. Özelleştirildiği zaman da çiftçiye destek amacıyla %65 oranında enerji tüketimlerinin karşılığı olan miktarın devlet tarafından karşılanacağı noktasında bir destek getirildi. Bu destek kademeli olarak azaldı ve en son 2023 yılında bu destek %35'e kadar düştü. Ancak 1 Ocak 2024 tarihi itibariyle bu desteğin kaldırılacağı çiftçilere tebliğ edildi. Şimdi şunu çok iyi anlamamız lazım. 2014 yılında dedaş özelleştirilirken özellikle şu planlanmıştı. 2024 yılına kadar GAP'ın enerji ayağıyla birlikte sulama ayağı da tamamlanacak. Dolayısıyla çiftçilerin tarımsal sulama bakımından enerjiye ihtiyaçları kalmayacak. Durum öyle mi peki? Hayır değil. Sonuçta GAP'ın %95 oranda enerji ayağı tamamlandı. Yani barajlarda elektrik üretiliyor ama sulama ayağı tamamlanamadı. Seviye %20'ler civarında. Dolayısıyla çiftçiler sulama açısından, tarımsal üretim bakımından enerjiye muhtaçlar. Şimdi bu destekten de yoksun kalsalar elektrik ücretini nasıl karşılayacaklar? Şu anda karşılayamıyorlar. %35 destek olmasına rağmen çok ağır ekonomik yükü olan bu fiyatlandırmayı, bu faturaları karşılayamıyorlar ve her yaz döneminde mutlaka büyük çatışmalar çıkıyor. Çiftçinin ürünü tarlada kalıyor. dedaş haksız bir biçimde enerjiyi kesiyor. Buradan hükümete sesleniyorum. GAP'ı tamamlayamadınız. Sulama kanalları henüz tamamlanamadı. 2014 yılında 2024 yılına kadar GAP'ın sulama ayağının da tamamlanmış olabileceğini öngörmüş olabilirsiniz. Ama tamamlanamadı. Toprak susuz. Çiftçiler yeraltı sularına muhtaç. Bu nedenle de enerjiye muhtaç. Çiftçilere değil %35 destek, çok daha büyük oranda enerji desteğinin sağlanması lazım. Bir kez daha buradan, Ankara'dan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden hükümete sesleniyorum. Eğer Mayıs, Haziran, Temmuz aylarından itibaren bölgede büyük sorunlarla karşılaşmak istemiyorsanız ve çiftçiyi enerjiye muhtaç hale getirmek istemiyorsanız bu tebliği tekrar gözden geçirin ve çiftçilere mutlaka ama mutlaka bu desteği sağlayın.